Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuzda sizlerle birlikte pizza hızlı yeme kapışması yapacağız arkadaşlar. Bir tane pizzayı en e, çabuk sürede bitiren kazanacak.
Evet.
Sence e, yer misin bir dakikada?
Bir dakika mı?
Ya da e, en çabuk, pardon.
Ha tamam. Ben yerim.
Akif'te bu arada zeytin var. Ben de zeytinsiz.
Evet.
Ben zeytinsiz seviyorum.
Ben de zeytini seviyorum zaten.
Bir de biber, biberi de çok sevmiyorum öyle. Başlayalım istersen.
Başlayalım.
Şöyle. Sularımız var arkadaşlar bir de. Ben zaten e, asit içecekler içemiyorum.
Evet.
Telim yüzünden. Bir.
Bir dakika tutayım.
Bir. iki. Üç. Ya arkadaşlar benim telim var. Çok hızlı yemiyorum. Aslında şimdi bitirmiştim ama. Bu arada eşit.
Durdur oğlum.
Evet arkadaşlar babamı o yüzden kapattık. Devam. Hmm. Ne diyorsun ya? Nom nom nom. Pizza güzelmiş. Yapamayacağım. Telime ağrı giriyor. Malzeme zor. Açık göstersene be. Benim şimdi bu kadar aç. Ha.
Ağzımdaki de. Hmm. Oh.
Bitti. Bitti.
Ağzını göster.
Ne?
Ağzını göster. Şimdi arkadaşlar ikinci rounddayız.
bir sıfır ben yeniyorum.
Evet. Şimdi ben kendimkini alayım.
Ben de kendisini alayım şöyle. Güzel ama bayağı bir güzel.
Bu arkadaşlar aynı. Ver istiyorsan.
İkisi de büyük boy arkadaşlar.
Şöyle aynı. Sadece Akif'inki biraz daha e, nasıl diyeyim?
Bol malzemeli.
Şeyli. Daha geni daha uzun.
Zeytinli sadece.
Benimkinin şeyi uzun.
Aa,
Akif'inkinin geni. İstersen başlayalım. Şunları da.
ben böyle yaptım.
Bekle.
<laughs> Isırmadım vallahi bakın.
Bir şey soracağım. Sen eskiden bu kadar hızlı yemiyordun. Ne oldu sana? Bu arada domates yemiyorum.
Ama sen bunları da yememişsin. Yememişsin.
Evet, yiyemedim ki zaten.
Ha, sert ye değil mi?
Şimdi sorun var bir de sert şeyleri yiyemiyorum. Böyle yememeye de çalışıyorum böyle dikkat et.
Benim de tam şurada bir yara var arkadaşlar. Dün kanadı.
Ne kadar önemli.
Vallahi halen acıyor.
Arkadaşlar başlayalım istiyorsanız. Benimki biraz daha uzun ya sanki nedense. Neyse. Bir, iki, üç. Bırakmam sana yapayım. Ha. Çok fazla. Artık birazdan şişer zaten.
Dünya böyle medeniyetsiz diyen çocuğu arıyor. <laughs> Ben kazandım kez inşallah. Mm. Mm.
Hı.
Mm. Bu arkadaşlar mutfaktayız. Birazdan Kuruluş Osman'ı izleyeceğiz. Benimki az kaldı. Ah. A. A. Bu diğer şeyden kaplamıyoruz. Ben kendime su doldurup gelebilir miyim? Hemen. E Akif, anlat biraz durumunu arkadaşlarımıza.
Efsane doydum. Ama pizza
Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Yani videolarımız.
pizza güzel arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bu videoya e, üç yüz dört yüz like gelsin.
üç yüz değil ya. Yavaş yavaş böyle. İlk önce şimdi yeni başladık. Ee, kaç aydan sonra. O yüzden kaç like? yirmi beş like olsun. yirmi beş like gelirse yeni bir seri daha geliyor. Yeni bir seri dedim arkadaşlar. Devamını da e, yeni bir seri yani. Devamı da olacak. Tanıtım videolarımız da gelecek bu arada. Abone ve e, like atarsanız arkadaşlar. Lütfen.
Rezillik yaşanıyor burada.
Arkadaşlar bir bir kaldık.
Korkmuş.
Şimdi son rounddayız. Rounddayız.
Ben bunu nasıl diyeceğim ya? Rezillik, adamlar böyle getirmiş.
Adamlar getirmemiş. Sen koparttın az önce yanlış.
Hayır ben koparmadım vallahi.
Ben koparttım pardon. Al sen de ilk önce onu ye sonra onu ye. Haydi arkadaşlar durun.
Pizza bitti maşallah. Dur ya sen de dalıyor ya hayvan gibi.
Evet, şöyle bir...
Dur Akif dur, başlatmadım.
Tamam tamam.
Bir geride tutsana. Bir,
Durun bir dakika. Tamam.
iki, üç. Medeniyetsiz. Lan. Ağzından kalıyor. Onları ye. Bu ne? Döktün hep ağzına. Saymam vallahi yoksa. Ekmek yedim la.
Hmm.
İstemiyorum ekmeğin tadını. Hmm.
Hmm. Bu biraz ortadan düştü.
Hmm.
Vallahi. Bu benim de zeytinsiz.
Ne yiyorsunuz?
Hmm.
Ağzı. Bitti. Aa.
Uzun mücadele sonra yendim. Ama çok iyiydi vallahi. Ya yaşına göre iyi. Ben on ikiyim. Akif dokuz buçuk. Yaşına göre iyiydi. Bende tel var arkadaşlar. Bir de tel olmasa ben uçuyorum aslında. Yani ben o kadarım ki Akif yerine üç dört tane yese doyarım. Ben bütün bir pizzayı yesem anca doyuyorum. Evet arkadaşlar, bu serimizi de beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın arkadaşlar. Yorum gelmiyor. İstediklerinizi yapalım. Evet, sen ne söylemek istersin?
<laughs>
<laughs> Akif yemeği hala yiyor hala.
Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bayağı bir aboneyiz arkadaşlar. Ee, bin yüz abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Yani bayağı az kaldı. bin doksan abone falan şu anda. Hadi biraz daha abone gelsin. bin yüz ellilerde falan.
Arkadaşlar bir de aslında çok içerik var da aklımızda. İnşallah korona çıkarsa.
Evet arkadaşlar.
Korona yüzünden dışarıda e, yapacaklarımız olmuyor. Hafta sonları da artık kısıtlama olacak.
Aynen arkadaşlar, daha sürpriz videolar olacak ama
Canlı dersler arkadaşlar, e, bir de akşam çekebiliyoruz çünkü canlı derslere ayırmaktan, ödevlere yapmaktan.
arkadaşlar bir de bizim e, salı, çarşamba, perşembe dershane var arkadaşlar. Bir de daha daha demin ona girdik arkadaşlar.
Benim cumartesi pazarda
Video çekemedik. Yoksa çoktan çekmiştik. Kuruluş Osman'ı bu zamana bırakmazdık herhalde. E, dersteydik. dört ders. dört ders kırk dakika.
arkadaşlar yani toplam on iki tane derse girdik bugün.
Beylikdüzü'nün evet. Beylikdüzü'nde oturuyorsanız arkadaşlar e,
Neredeyse haftada iki üç kez böyle, üç kez böyle oluyor arkadaşlar.
evet. Beylikdüzü'nde oturuyorsanız arkadaşlar, Adnan Kahve, Kahveci Mahallesi'nde oturuyorsanız e, Fen Bilimleri Dershanesi var arkadaşlar. Orada bayağı bir güzel. Yani sizin de katılmanızı isterim arkadaşlar. Daha demin evet.
Yüz yüze eğitim vardı arkadaşlar. Ee, artık korona arkadaşlar günlük yakın iki yüz ölü artık var ya yakın.
Ama ona da artık Zoom'dan giriyoruz arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, evinizden çıkmayın.
Rekor yüz elli beş geldi. Rekor dediler.
Sonra yüz seksen, yüz seksen üç.
Şimdi yüz yetmiş yedi geldi. Ay, yani yüz yetmiş yedi sonra yüz seksen üç geldi.
Evet, yüz seksen gelmiş daha demin.
Şimdi e, bilmiyoruz. Hı, yüz seksen üç mü gelmişti?
yüz seksen gelmiş dün galiba.
Hmm. İşte arkadaşlar.
Bayağı bir.
O yüzden yoksa ama hala içerikler var aklımızda.
Evde çekece-, çekebileceğimiz bir sürü şeyler var ama dışarıdakiler daha eğlenceli arkadaşlar.
Bir de kapışma videosu, e, videolarını seviyorsunuz galiba.
Evet arkadaşlar, bayağı bir izlenmiş.
Çünkü
Ee, o dünkü videomuz arkadaşlar Şey vardı ya, köfte yeme kapışması.
Ya bir gün geçmeden
O bayağı bir izlenmiş. Aynen bir gün geçmeden en son kırk izlenmişti.
ya bize göre böyle iyi. Tabii çok büyük kanal ol- olmaya e, artık inşallah umutluyoruz.
Aynen.
Sizlerin de yapacağını aynı ümitliyoruz.
Az kaldı zaten. Çok fazla kalmadı. bin aboneyiz. bin doksan aboneyiz. Sizin sayenizde büyüyeceğiz arkadaşlar. Abone...
Hadi geçelim arkadaşlar şu havacıları. Geçelim birlikte.
Aynen arkadaşlar.
Vallahi var ya, büyüsek hepinizin adını okuyacağım vallahi böyle.
Aynen arkadaşlar.
Kanal büyüsün.
Hepinizin adınızı okuruz.
Hepinize hediye. Ne çekiliş yapıyorlar ya.
Aynen.
Allah. Bir büyüyelim inşallah. Böyle havacı olmayız biz. Böyle birlikte.
Aynen. Bir de videolarımızda küfür içeriği falan hiçbiri yok arkadaşlar.
Hiçbir edepsiz falan argo kelime hiçbir şey bulunmuyor arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Bunu da size şimdiden söylemek isterim.
İleride de bu olmayacak asla.
Aynen arkadaşlar, asla yirmi yaşına gelsek bile olmayacak tabii ki de. Yani yirmi yaşına kadar tabii bu video, bu kanal şey kalırsa, kalıyormuş bir de.
yirmi yaşına kadar. İnşallah bakalım arkadaşlar büyüyeceğiz ama ya üç ayda üç ayda <laughs> YouTube değil, otuz
YouTube bitmezse artık YouTube'un yerine başka bir şey çıkar. <laughs> Evet. <laughs>
Artık biz tarihi eser olacağız o zaman. Ya ben hiç büyümek istemiyorum şu an arkadaşlar. on ikiden e, zaten altıncı sınıfım arkadaşlar.
Ben de.
yedi sekiz yedi e, biraz zorlanacak diyorlar. Ama benim hiç, e, hiç böyle şeyim olmadı. Zorlandığım konular olmadı. İnşallah notlarımız da güzel.
Evet arkadaşlar.
İşte devam ettiriyoruz. Bugün de işte pizza çektik. Elimizden geleni kadar yaptık işte böyle.
Daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Onlar sonra bunun işleri arkadaşlar.
Annemin yaptığından var ya hiç güzel değil bunlar, biliyor musunuz arkadaşlar?
Aynen arkadaşlar, evde yapılanlar daha güzel.
Arkadaşlar onun da videosu gelecek. Annemin yaptığı pizzayla her, her şeyle videosu gelecek.
Aynen.
Zaten köfteyi, lahana dolmasını falan da annem yaptı.
Aynen arkadaşlar.
Ee, but da gelebilir aslında arkadaşlar. But. Ya çikolata yapamıyoruz arkadaşlar bir de.
Ben butu çok seviyorum ama yarışma yapamıyorum. Butla ben yarışma yapamıyorum.
Çikolata yapamıyoruz. Çünkü e, bana <laughs> yasak.
Aynen arkadaşlar.
En sevdiğim şeyden beni kopardılar.
En sevdiği, aynen, bir de gazoz falan da yasak arkadaşlar. Abimin en sevdiği şey, en sevdiği içecek gazoz.
Bakın arkadaşlar burada.
Gazoz ve kola arkadaşlar.
İstedik. Babam istedi ama Akif falan da içmedi. Ben de içtiğimde dişlerim e, tellerimin arasına giriyor zaten, ağrıyor.
Aynen, ben zaten sevmiyorum. Aynen arkadaşlar, tek yani içerse arkadaşlar tekrar tel takılacak yeniden. Değil mi?
Ya bozulacak. Bir de onların malzemeleri yani dişine göre ayarlandığı için malzemeleri o
Evet, bozuluyor aynen. Tekrardan yirmi bin lira vereceğiz arkadaşlar. Bir de yani kaç liraydı ki bu?
yirmi bin mi? Bilmiyorum, baba biliyor. yirmi bin lira değil ama. Ne yaptın?
yirmi bin.
Ameliyat mı oldun?
Evet ya. yirmi bin demiştiniz ilk başta ya. Ha, sekiz bin doğru.
sekiz mi?
Kaç bin?
Bilmiyorum, baba biliyor.
Hmm.
İşte arkadaşlar öyle.
Ee, videolar gelecek. Yarın da bir tane video çekeriz. Sence ne gelsin?
Yarın e, böyle bir kapışma gelsin.
Tamam.
Ama Uno kartlarıyla arkadaşlar.
Söylemeyelim. Kapışma olmayabilir belki. Başka şeyler de yapabiliriz.
Aynen arkadaşlar, tanıtım gibi bir şey de olabilir.
Evet arkadaşlar.
Daha farklı.
İşte arkadaşlar büyüyeceğiz inşallah. Havacı bir kanal olmayacağız. Güzel, medeniyetli olacağız. Asla küfür, argo kelime barındırmayacak arkadaşlar. İşte devam ettireceğiz.
Aynen.
Bu kapışma değil aslında, biraz da konuşma oldu yani. İyi geldi aslında, iyi oldu.
Aynen.
Öyle. İşte ben Muhammed Burak, tekrar adımızı söyleyelim. Bu da Mehmet Akif kardeşim. Birlikte inşallah büyüyeceğiz. Güzel güzel şeyler yapacağız.
Arkadaşlar benim kanalım da var ama artık o olmadı herhalde. Mehmet Akif Şık kanalım var arkadaşlar, Evin'in. Ama yazdığımda çıkmıyor. beş aboneydim arkadaşlar. <laughs> Ama Evin'in e, kaçış yöntemleri falan hepsi orada yapmıştım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar e, bir de dün falan açtık. Karde-, e, Kardeşler Oyunda diye bir oyun kanalı açtık.
Aynen arkadaşlar, oradan da takip et.
Oraya çok gelmez. Biz çok oyun oynamıyoruz böyle zaten. Böyle çok iyi oyunlar gelmiyor zaten arkadaşlar. Yani bu arada böyle bağımlılık yapan şey oyunlar gelmiyor. Zaten bize oyun oynamak aslında yasak.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
İşte zaten e, saat şimdi yedi. Üst üste dersler oldu arkadaşlar bir de.
Aynen arkadaşlar, dörtten beşten mi ne başlıyordu yediye kadar.
Bugün de çarşamba arkadaşlar.
Bir ders kırk dakika.
Kuruluş Osman vardı.
Aynen, siz de izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Hala var. Ya öneririz.
Direkt A T V.
Arkadaşlar var ya, e, her zaman böyle filmler izlemeyin, böyle dizi, aşk dizileri falan izlemeyin.
Aynen arkadaşlar.
Tarih, tarihinizi öğrenin arkadaşlar.
Payidar Abdülhamit var arkadaşlar. Cuma T R T bir'de sekizde başlıyor.
Büyük Selçuklu var pazartesi günü.
Aynen.
Mesela ailevi şeyler de izleyebilirsiniz. Kalk Gidelim perşembe günü çıkar.
Perşembe bir de hangi gün çıkıyordu?
Ee,
Cumartesi. Perşembe, cumartesi. Onları size tavsiye ediyoruz arkadaşlar. İzleyenleriniz vardır mutlaka. Şimdi e, biz zaten bu videoyu bitirip bitirmez arkadaşlar hemen e, şey gidiyoruz. Kuruluş, Kuruluş Osman arkadaşlar. A T V'den siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bir güzel.
evet. Ertuğrul'u da izledik bu arada. Bütün bölümlerini hiç kaçırmadan.
Aynen, Ertuğrul'un bütün bölümlerini.
Bu arada yani tarihte öğrendik aslında. Onları izleyerek merak ettik, araştırdık.
Aynen arkadaşlar.
O tarihimiz bayağı gelişti yani.
Ben beni tarihi sevdiren arkadaşlar Ertuğrul. Vallahi arkadaşlar. İlk Ertuğrul'un birinci bölümünü öğrendim.
Aynen.
Sonra tarih böyleymiş, böyleymiş.
Mesela Hasan Sabbah.
Kavradım, yedi yaşındaydım.
Arkadaşlar Hasan Sabbah araştırın.
Aynen arkadaşlar.
Yorumlara yazın hatta.
Size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Hasan Sabbah o kadar kötüymüş ki arkadaşlar. Moğolları bilen vardır. Ee, Hasan Sabbah'ı kalesiyle beraber Moğollar havaya uçuruyor arkadaşlar. Bildiğin patlatıyor böyle. Kalesiyle beraber arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlar açılmayabilir çünkü bizim de nedenimiz yok. Koronavirüs galiba bazı kanalları şey yapıyor.
Aynen arkadaşlar.
Nedense biz açık tutuyoruz yine. Ee, bazen açık oluyor, bazen olmuyor belki.
Arkadaşlar tarih videoları da gelebilir arkadaşlar. Yani ben size mesela Osman Gazi'nin hayatını anlatabilirim ya da Abdülhamit.
Aynen.
Hasan Sabbah da olabilir ama onun hakkında çok şey bilinmiyor yani.
Mesela arkadaşlar içecek kapışmaları da gelecek yani benim aklımda var.
Çok fazla. Aynen.
Söylemeyelim.
Hı hı.
Yani Türk tarihini yansıtan.
Aynen Osman Gazi, Orhan Gazi, padişahların hayatını anlatırım.
Arkadaşlar güzel bir şekilde bir de e, eski videolarımıza ilk yeniyken neredeyse üçüncü videomuz.
Kardeşler Mayını vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
Hayır, e, hayır onlar o arkadaşlar onlar üç yıl geçti.
Aynen üç yıl.
Oraya da bakabilirsiniz arkadaşlar, video atmıyoruz.
Kardeşler Mayın'da aynen.
Küçüktük falan, sesimiz çok değişik. Ben şey diyorum e, ilk bu e, bu arada arkadaşlar e, Burak Umut Işık oldu arkadaşlar. İşte biz ilk ilk üçüncü kanalı yaptığımızda e, üçüncü videoyu yaptığımızda arkadaşlar bir tarih videosu çekmiştik arkadaşlar, birbirimize sormuştuk.
Arkadaşlar.
Bu kez önceden hazırlayıp birbirimize güzel bir şekilde soracağız.
Aynen arkadaşlar.
Sizinle bilgilendireceğiz arkadaşlar. Kısa kısa bilgiler de vereceğiz altlarına yazarak. E inşallah vakit buluruz. Çünkü çok da ödevimiz ya çok ödevimiz yok böyle.
Arkadaşlar aklımızda
Ben zamanında yapıyorum da.
aynen dershanenin falan ödevi bayağı var.
Ya böyle yetişmiyor arkadaşlar. Bir günde olacak iş değil yani.
Aynen. Şimdi mesela matematik ödevini yapacağım. Dershane ödevi, ödevi bitti.
Benim de işte
Arkadaşlar bir de e, biz kedi aldık arkadaşlar. Bu sürpriz dizi aslında. E, onun eşyalarını ve kedimizi tanıtacağız. Yarın olabilir belki, yarın ya da öbür gün. Arkadaşlar onu tanıtacağız. E, sonra kedimizin kaç yaşında olduğunu.
evet söylemeyelim artık, söylemeyelim. O kadar sürpriz olsun.
Evet.
Tanıtım videoları da gelecek zaten arkadaşlar. İşte arkadaşlar videomuzda e, Masbook gibi oldu işte, konuştuk. Bu arada unutmayalım. Biz havacı kanal, küfür içermeyen, argo içermeyen bir kanal olacağız arkadaşlar.
Evet.
Böyle hatta inşallah büyürsek böyle artık evet karşıyız böyle hiç böyle takip ettiğim çok şey yok böyle.
Zaten biz de karşıyız arkadaşlar böyle argolu.
Arkadaşlar işte havacı kanal olmayacağız. Bir de arkadaşlar ileride büyürsek inşallah bir iki yıl içinde böyle büyük bir kanal oluruz inşallah. Bir milyona ulaşırız inşallah.
Bedava çekiliş de yapabiliriz belki o zaman. Bedava ama arkadaşlar.
Evet.
Yani biz ne kadar büyüsek büyüyelim arkadaşlar. Ee, o beğenme.
Bir de arkadaşlar sizden de sizleri de çağıracağız yani. Her hafta biri gelecek.
Evet.
İnşallah büyürsek böyle yüz bin abone oluruz bence.
Bence de. Arkadaşlar e, mesela o şeyler oluyor arkadaşlar, beğenme. Oralar bazı kanallarda e, paralı. Asla bizde böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Ne kadar büyü, büyüyelim. Öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Paralı oluyor bazıları.
Bir de arkadaşlar bir de e, para için kurmadık bunu. E, böyle zevkimizi evet ne kadar büyürüz, ne kadar yaparız işte.
Aynen, eğlencesine kurduk arkadaşlar. Bazenleri vakit geçiyor gerçekten YouTube'la.
Bir de arkadaşlar havacı kanalları değil, bizim videolarımızı izlememizi öneririm yani böyle. İşte o yüzden kurduk aslında böyle.
Arkadaşlar bu e, videoyu izledikten sonra Kardeşler Mayını mutlaka izleyin arkadaşlar. Çıkar mı bilmiyorum.
Ya arkadaşlar çocuk haklıydı, çocuk haklıydı, tamam mı?
Bayağı bir güzel. <laughs> Aynen. İlk tanıtma videomuz var arkadaşlar.
Ya yumurta açma videosu bile var.
Orada ben çok tatlıyım.
Aynen.
Akif'in böyle dişi var böyle.
Aynen şu dişim düşük arkadaşlar. Bir de dişlerim dişlerim bu kadar büyük değil yani.
Merhaba.
üç sene önce kaç yaşındayım?
Bir tane dişi arkadaşlar bak şurada var.
yedi.
Böyle bakıyor.
yedi.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. O e, tanıtma videomuz bayağı bir komik arkadaşlar ama bayağı bir güzeldi. Kaç izlenmişti? E, hatırlamıyorum.
Bu arada sünnet edelim. Günah arkamızdan kal e, ağlamasın.
Hmm.
Belki arkadaşlar e, Hazreti Muhammed'i de bilgilendirebiliriz. Bu arada e, dinimiz de iyi böyle. Öyle videolar da gelebilir arkadaşlar. Dinin önemi mesela. Matematik dersi bile olabilir arkadaşlar. Yani. İnşallah bakalım.
Ben çizerim, abim anlatır.
İleride evet böyle.
Tonguç Akademi gibi arkadaşlar. Yani büyüsek.
Aynen. Ya Tonguç Akademi gibi değil de Tonguç Akademi'yi bence kimse tutamaz.
Aynen bayağı bir güzel.
Çok iyi. Biz öğretmen değiliz öyle.
Adamlar çok iyi anlatıyor hocalar.
Sadece öğrenci bir şekilde anlatım.
yedinci sınıf, altıncı sınıf çıkacak konuları.
yedinci sınıfa daha gitmedik.
Aynen beş, ben dört yani beşinci sınıftaki konuları.
Akif beş, dört, üç, iki anlatır. Bence altı, beş, dört.
Benim hepsi aklımdan çıktı şu anda. <laughs>
Anlatacağız tabi. Yazacağız böyle.
Hangi dersler çıkabilir mesela olabilir?
Arkadaşlar bir de sürprizimiz var. Benim yaptığım bir şey var.
Ne?
Söylemeyelim.
Ha o mu? Tamam.
Söylemiyorum. Onları size göstereceğiz. Göstereceğiz. Göstereceğiz.
Aynen bayağı bir güzeller arkadaşlar.
Koleksiyonlarımızı tanıtacağız. Söyleme yine.
Ben koleksiyonumu tanıtmıştım.
Akif'in biliyor ama benim iki üç tane koleksiyonum var.
Anahtarlık koleksiyon. Koleksiyonumu tanıtmıştım.
Bir tane ortak koleksiyonumuz var. Akif'in ham, e, kardeşimin yardımcı oldu.
Hamza kardeşim, evet üçümüz birlikte ee, şu anda Guinness Dünya Rekorlar kitabına girmeye çalışacağız o şeyle.
İşte, evet. Akif bu arada yüz, yüz elli tane var yani maşallah diyelim.
Bakalım nasıl olacak. Ne?
E, koleksiyonunda anahtarlık.
Ha evet.
Anahtarlık kimse de öyle yok. Bir de YouTube'a yazsanız en fazla kırk elli çıkıyor.
Aynen arkadaşlar, bir de çok saçma çıkıyor yani.
Evet arkadaşlar işte uzatmaya gerek yok. Havacı bir kanal olmayacağız. Küfür, argo içermeyecek arkadaşlar. İşte e, işte <laughs> sonraki evet.
Arkadaşlar bir de çatal aldık ama hiç kullanmadık arkadaşlar. Ben hiç kullanmadım.
Çatal, çatalla yenmez. Akif koymuşlar.
Tertemiz.
Aynı. Benimki biraz, biraz sadece sıçramış. Böyle zaten.
Aynen. Zaten çatal yenmez ki bu sadece alırken.
Bu arada arkadaşlar böyle şey videolar da gelmeyecek. Böyle çocuk haklı videolar böyle. Bizim yaşıtlarımız. Çocuk da değil böyle. Ya en fazla böyle on yedi olur, on altı olur. İzlemeleri için. Belki büyükler de izler.
Hı hı.
Böyle arkadaşlar.
Daha videolarımız gelecek arkadaşlar. Tanıtım videoları falan.
Evet. İnşallah büyürsek. İnşallah. Maşallah deyin arkadaşlar siz de yerinde otururken. Ee, Amerika'dan da izleyicilerimiz varmış.
on beş on altı tane olmuş.
Aynen.
Zaten o arkadaşlar biz ee, kaç ay önceydi? En son
Arkadaşlar video çekmedik. Abone sayımız ve izlenme süremiz de düştü.
aynı arkadaşlar YouTube'a sor, YouTube'a dedik ama yani YouTube'da mı bir sıkıntı var acaba?
Bunları da söyleyelim.
Biz atmadığımız için öyle olmuş arkadaşlar.
Ha.
İşte arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Bu videoya e, kaç abone gelsin?
İyi günler. otuz, yirmi beş demiştik. yirmi beş kalsın.
Kaç beğenme gelsin, like?
yirmi beş zaten dedik.
Ha tamam.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.
Görüşürüz.